Onun filmlerinde bazen nefes kesen aksiyonun, gerilim dolu kovalamacanın içine atlarız. Ama bazen sadece bir manzara seyrederiz. Kimi zaman kasvetli, kimi zaman dehşetli, kimi zaman kaotik, kimi zaman da dingin, huzurlu ve dengeli. Bunların hepsi bir insanın zihninden süzülen büyülü bir evrenin yansımaları. Hadi animasyon tarihinin en iyi sahnelerinden birisini izleyelim. 2001 yılının en iyi animasyon Oscar'ını alan ve hali hazırda IMDb puanı en yüksek animasyon filmi olan Ruhların Kaçışı'nın en ikonik ve en akılda kalıcı sahnesinden bahsediyorum. Peki ama neden? 3 dakika, 28 farklı çekim açısı ve binden fazla elle çizilmiş film karesinden oluşan bu sekans ne bir diyalog, ne karakterler arasında herhangi bir etkileşim, ne de hikayeyi geliştirecek hiçbir unsur içermiyor. Bu sahneyi ve benzer birçok filmdeki sahneleri bu kadar özel kılan şeyi anlamak için Japonya'ya gitmemiz ve şu anda 82 yaşına ulaşmış emekli bir ustanın zihnini okumamız gerekiyor. Kimden bahsettiğimi biliyorsunuz. Hayao Miyazaki. Miyazaki filmlerinin en başında gördüğümüz bu logo Ghibli Stüdyosu'na ait. Maskotunda Totoro'yu gördüğümüz bu marka birçokları için çizgi film dünyasında Pixar'ın tam karşısında yer alan bir animasyon şirketi. Isao Takahata, Toshio Suzuki ve Hayao Miyazaki Ghibli Stüdyosu'nun 3 usta sanatçısı. Ancak hepimiz bu 3 isimden birini çok daha yakından tanıyoruz. Bugüne kadar yapılmış en iyi animasyon filmlerine göz atarsanız aralarında Miyazaki imzalı bir sürü film görebilirsiniz. Bırakın animasyonu, sinema tarihini şekillendirmiş bu yapımları yaşınız yetiyorsa çocukken bile izlemiş olabilirsiniz. 90'lardan ve özellikle 2000'li yıllardan bahsediyorum. O yıllarda tüm dünya geleneksel elle çizilen çizgi filmlerden bilgisayar teknolojilerine uyarlanmış animasyon stüdyolarına geçiş yapmaya başlamıştı bile. Usta sanatçı ise geleneğinden vazgeçmeyerek yaptığı işleri bir adım daha ileri götürdü ve animasyon türüne yeni bir bakış açısı getirdi. Hem biçim hem senaryo olarak ondan önce yapılan hiçbir şeye benzemeyen işler üreten Hayao Miyazaki, hikaye anlatıcılığı bakımından kendine özgü bir metot yaratmıştı.
今夜は西北西の風、風力は晴れ、素晴らしい満月の夜になるでしょう。
Gelin sizinle Miyazaki'yi ve onun büyüleyici gerçekliğinin sırlarını keşfedelim. Miyazaki'nin görsel yaratıları bambaşka bir estetik barındırır. Bu dünyada nesneler göründükleri gibi değil, hissettirdikleri gibi var olurlar. Tüm bu dünyanın bir insanın beyninden ortaya çıkmış olması beni her zaman hayrete düşürür. Kimilerince anime tanrısı olarak nitelendirilen bu zihinden süzülen evren hem gerçek dışı hem de oldukça gerçekçi tonlara sahiptir. Miyazaki fantastik dünyasıyla içinde bulunduğumuz dünyanın arasına gerilmiş bir ipte hassas bir gösteri sunmaktadır esasında.
Miyazaki evreni genelde birbirinden ilginç yaratıklarla ve hayal gücünü zorlayan tasarımlarla doludur. Bu ögeler çoğunlukla gerçek hayatın dışında bir gerçeklik sunar bize. Ancak buna rağmen filmleri izlerken Miyazaki'nin yarattığı dünyaya hapsoluruz. Bizi kelimenin tam anlamıyla içine çeker ve hikaye boyunca sürüklemeye devam eder. Film başladığında adeta Miyazaki'nin zihninde bir rüyaya dalarız ve filmin her karesine serpiştirilmiş göz kamaştırıcı renkler film boyunca bu rüyadan uyanmamızı engeller. Ancak burada dikkat çekmek istediğim bir nokta var. Bu sürükleyicilik bir senaryo aracılığıyla sağlanmıyor. Çünkü Miyazaki her ne kadar yönetmen, animatör, yapımcı ve senaryo yazarı olarak bilinse de onun senaryo yazma stili alışılmışın oldukça dışında kalıyor. 1 Temmuz 2002'de kendisiyle röportaj yapan Tom Mes ona şu soruyu yöneltiyor. Sizin tüm filmlerinizi bir senaryo olmadan yaptığınız doğru mu? Miyazaki'nin cevabı ise şöyle oluyor. Bir film üzerinde çalışmaya başladığımda bitmiş bir hikayem yoktur ve hazır değilimdir. Genellikle zamanım yoktur, bu yüzden taslakları çizmeye başladığımda hikaye yapılanır. Hikayenin nereye gideceğini hiçbir zaman bilemeyiz. Fakat filmin üzerinde gelişimine göre çalışmaya devam ederiz. Bu animasyon yapmak için tehlikeli bir yol ve aslında farklı şekilde olmasını da isterdim. Fakat ne yazık ki benim çalışma stilim böyle. Doğru duydunuz. Hayao Miyazaki filmlerine tamamlanmamış bir senaryoyla başlıyor. Daha ziyade seyirciye göstermek istediği 5 görsel yaratıyor ve bu görsellerin aralarını doldurarak senaryosunu geliştiriyor. Bu yüzden Miyazaki filmlerinin görselleri çok güçlüdür ve görseller kusursuz biçimde eklemlenerek bir animasyon oluştururlar. Sahi, animasyon ne demek? Biraz detayına inelim. Fransızca kökenli bir kelime olan animate, hayata getirmek anlamına gelir. Yani hayat vermek, canlılık kazandırmak. Ve Miyazaki'nin tüm kareleri o kadar canlı, o kadar hayat fışkıran niteliktedir ki gözlerimizi bir saniye olsun onlardan ayıramayız. Sadece karakterler değil, arka planda yer alan en küçük detaylar bile yaşam doludur. Bu da bizi Miyazaki'nin yapımlarında benimsediği felsefeye götürür. Şintoizm. Japonya dünyadaki en inançsız ülkelerden birisi olarak bilinse de ülke nüfusunun %80'e yakını Shinto dinine bağlı olarak yaşıyor. Şintoizm Japonya'nın milli dini denilebilir ve doğaya tanıdığı büyük saygıyla herkesce bilinen kültürel bir inanca dönüşmüştür. Bu inanca göre dünyamızı çeşitli tanrı ve ruhlarla paylaşırız. Bu tanrılara da Kami ismi verilir. Kamiler ormanda, dağda, ağaçta, bütün hayvanlarda, nehirde, kısaca çevredeki bütün varlıkların özünde bulunurlar. Bu yüzden canlı cansız tüm nesneler saygıyla yaklaşılmayı hak eder. Zaten Miyazaki'nin filmlerinde de ağaca, ormana ya da hayvanlara böyle değerler atfedildiğini sıkça görebiliriz. Şintoizm gibi doğu inanışlarında modern yaşamdaki gibi dünyayı kendi malımız gibi görüp zevk ve çıkarlarımız için onları tüketmek yer almaz. Batı Hristiyan gelenekleri insanı yeryüzünün hakimi olarak görse de Japonya geleneklerinde insan doğanın bir parçasıdır ve onun üzerinde konumlanamaz. Miyazaki filmleri de insan merkezli bir görüşle hikayeler anlatmaz.
Diğer bir değinmemiz gereken nokta Miyazaki'nin hikayelerindeki iyi kötü ayrımıdır. Filmlerinde kimin iyi, kimin kötü olduğu çoğu zaman belirsizdir. Ancak iyileri bütün nesnelere saygılı olanlar, kötüleri ise saygısızca davrananlar olarak ele alabiliriz. Ruhu önemseyen iyi karakterlerin maddeyi iyilik için kullanmaya çalıştıklarını, kötü karakterlerin ise bencil arzularına kavuşmak için kullandığını fark ederiz. Yine de hikaye içerisinde tüm kötü karakterlerin içindeki iyiliği görebilmemiz sağlanır. Buna karşın kahramanımızın kurtuluş anahtarı karşılaştığı bu kötünün yok edilmesi olmaz. Kahramanımız genelde yaptıkları kötülüğe rağmen düşmanlarına şefkatle yaklaşır ve onları affeder. Bu kurtuluş yolunda kahramanımızın yıkıcı olmak yerine yapıcı olduğunu ve bu süreçte olgunlaştığını ve kimliğine sahip çıktığını görürüz. Miyazaki filmlerinde hiçbir şeyin olmadığı sahneler vardır. Yine de film içerisinde en vurucu sahneler bunlar olabilir. Çoğu film bir çeşit duraklama ya da rahatlama anlarına sahiptir. Hem aksiyonun öncesinde hem de sonrasında. Peki Miyazaki'nin sessizliğini farklı kılan nedir? Miyazaki filmlerinde her hareket hikaye tarafından belirlenmez. Bazen insanlar bir anlığına otururlar ya da iç çekerler ya da nehrin akışını izlemeye dalarlar. Bu anlar hikayeyi geliştirmek için değil, sadece karaktere kim olduğunu düşündürmek için ayrılmış zamanlardır. Bir nevi boşluk olan bu anları Miyazaki iki el çırpmanın arasındaki zaman olarak tanımlar. Hatta Japonca'da bunu açıklayan bir kelimesi bile vardır. Ma, yani boşluk. Daha doğrusu kasıtlı yerleştirilen boşluk. Yürüyen Şato'da bunun güzel bir örneği yer alır. Şato cenneti andıran güzellikte bir yere yerleştikten sonra bizi sessiz ve durgun bir sekans bekler. Sophie ve Markle huzur verici pikniğin keyfini yaşarlar. Ardından minik dalgalar nazikçe kıyıya vurmaya başlar. Sophie gördüğü manzaraya hayranlıkla bakar. Bu sahne aslında el çırpmaların arasındaki bir sahnedir. Ve bu sükunet Howl'ın bu sefer cehennemi andıran ortamda uçmasını gösteren bir çekimle bir anda bozulur. Uçaklar şehre bombalar yağdırırken şehrin kasvetini iliklerimize kadar hissederiz. Bu iki birbirine tamamen aykırı sahneyi bitişik biçimde sunan Miyazaki, doğanın güzelliğiyle insan eliyle çıkan savaşın laneti arasındaki kontrastı çok sert biçimde anlatır. Bu net mesajı ma diye bahsettiğimiz teknikle anlatmasaydı filmin temasını bu kadar güçlü yansıtamayabilirdi. Etkileyici bir hikayenin zorlayıcı tarafı hikayenin içinde geçtiği bir dünya yaratmaktır. Buna evren yaratımı diyoruz. Bazı evrenler daha detaylı, bazıları daha yüzeysel olsa da sonunda talep ettiğimiz şey her zaman aynıdır. Bizi inandır, bizi içine çek ve bizim içine atlayabileceğimiz bir dünya yarat. Miyazaki filmleri bunu kesinlikle başarıyor. Başarısının sırrını da şöyle açıklıyor. Animasyoncular bir hayal dünyası inşa ederler ve bu o kadar gerçekçi olur ki izleyici böyle bir dünyanın var olma ihtimaline inanmaya başlar. Peki temasında fantazi ve gerçekçiliği doğalarına aykırı biçimde bir araya getiren Miyazaki izleyiciyi nasıl ikna etmeyi başarıyor?
There's a scene where Chihiro puts her feet into her shoe. It would just be a very simple scene. You might just animate it and she puts her shoes on and moves, runs off. But he's observed the way a real little girl does it. She doesn't just put her feet in her shoes. She makes sure that it's snug and tight. And in this scene, you can see her kind of tap her toes into there, and then she goes running off. And it's these little just magic moments that convince you that this is not an imaginary world. This is real.
Animasyoncular için evren yaratımı her zaman yıldırıcı bir uğraş olmuştur. Çünkü evrenin içindeki her şeyi sıfırdan tasarlamaları gerekir. Ve o kağıt kalemle kavuşana dek ortada hiçbir şey yoktur. Bu yüzden yorucu ve inanılmaz emek gerektiren bir iş olduğunu tahmin etmek yanlış olmaz. Yarım asır içerisinde sadece 11 film çıkaran Hayao Miyazaki zaten ayrıntılı olan bu işi başka bir boyuta taşıyor. Yönetmenliğini yaptığı filmlerin hepsinde animatör olarak da çalışıyor ve ekibinin çizdiği karelerden bir tanesinden bile memnun kalmazsa o kareyi kendisi çiziyor. Tüm çalışmalarına üst düzey titizlikle yaklaşıyor. Detaylara ne kadar önem verdiğini izlediğimiz filmlerden bizler de anlayabiliyoruz. Mesela yapımlarında harekete nasıl yaklaşıldığına bakalım. Karakterlerin koşma biçimlerine ya da çevreyle ve birbirleriyle etkileşimine. Kıyafetlerin ve saçların nazik hareketlerine. Burada yapılan şey aslında hayali bir dünyada fiziki dünyanın kusursuz bir simülasyonunu resmetmektir. Bu animasyon dünyasının karşılaştığı başka bir zorluktur. Var olmayan bir dünyaya fizik yasalarını en ince ayrıntılarıyla işlemek. Ama Miyazaki filmlerinde momentumdan yer çekimine, ışık kırılımından gölgelere kadar tüm detaylar kusursuz işlenmiştir. Bu ince unsurların yanında geniş açı planlı çekimler Miyazaki dünyasının derinliklerini bize ayrıntılarıyla sunar. Geniş açı çizimler animatörün görevini inanılmaz bir zorluğa çıkarıyor. Çünkü o planda yer alan her şeyi tek tek sıfırdan yaratmak zorunda. Arka plandaki o karakterlerin nasıl yerleştiğine bir bakın. Pozisyonlarından ve duruşlarından niyetlerini okumaya çalışın. Bu çizimlerde ekrandaki her şey bir amaç uğruna var olur. Animatörler siz keşfedip bulasınız diye ya da bilinçaltınızda tüm o sahneleri gerçekçi hissedebilesiniz diye her sahneye minik ayrıntılar yerleştirir. Önemsiz görünen şeylere dikkat edin. Olağan aksiyonlar ve arka plandaki tüm elementler. Her birisi animatörün bilinçli seçimiyle oradalar. Bu da her bir karesi sanat eseri niteliğinde olan büyüleyici bir film ortaya çıkmasını sağlıyor. Yeşilin her tonunu, mavinin en derinini, gezgin bulutları, mutluluk açan rengarenk çiçekleri, kısacası hayat dolu bir dünyayı karşımıza çıkaran Hayao Miyazaki, şöhretinin aksine oldukça sade bir yaşam sürüyor. Mesela günlük rutinleri arasında çalışanlarının katılmasının zorunlu olduğu gökyüzüne bakma saati var.
はあ、死んじゃうと夕焼けも見られないね。
Ya da çalışmalarına başlamadan önce yorulan yaşlı insanların oturabilmesi için çizim atölyesinin önüne her sabah bir bank taşıyor.
ダメだな、おばあちゃん。来ないな、これじゃ。
さよなら。さよなら。またね。どういたしまして。
Yaşamı ve alışkanlıkları şüphesiz yarattığı tüm filmlere sirayet etmiş. Mesela filmlerinde sürekli gördüğümüz uçaklar ve uçan araçların sebebi Miyazaki'nin babasının bir uçak tasarımcısı olmasıyla alakalı. Diğer taraftan 9 sene boyunca hasta annesinden uzakta yaşamış olması komşum Totoro'nun hikayesine kendi yaşamından anlamlar yüklediğini gösteriyor. Miyazaki annesini hala özlediğinden bile bahsediyor. Usta sanatçının sadece annesine değil tüm kadınlara büyük değer yüklediğini de söyleyebiliriz. Çünkü Miyazaki filmlerinde hemen her zaman başrol bir kadın ya da bir kız çocuğu olur. Miyazaki filmlerine hayallerini, benimsediği naif düşünce yapısını, çocukluğunu, saf duygularını olabilecek en yalın biçimde taşıyor. Bizler de izlerken az da olsa o sıkıcı gündelik yaşamımızdan uzaklaşıp onun büyülü evrenine teslim oluyoruz. Umarız ki yaşadığımız dünya Miyazaki'nin dünyaları gibi mütevazi, duygulu, ahlaklı, neşeli ve huzurlu anların daha çok yaşandığı bir yer haline gelir. Umarız. Bunun gibi detaylı analiz videolarını seviyorsanız videoyu beğenip yorum yapmanız çok önemli. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.